Biyonik koldan, şimdi biyonik kol senin için daha fonksiyonel değil mi estetik kola göre?
Evet. Ama işte bu biraz ağır bir materyal, evet.
Ha, ağır. Ha bir de evet. O anlamda zorluyor seni.
Ve evet, hani şey, bir bardağı ne kadar uzun süre tutarsanız kolunuz o kadar yorulur ya.
Evet, evet.
Bunu da ne kadar uzun süre takarsanız o kadar çok yoruluyor. Sanırım. Bilmiyorum, hani ağır.
Bunu yaptırmaya peki nasıl karar verdin?
Bunu şöyle, babam zaten hani bu olay oldu.
Süleyman Bey.
Evet babacığım, canım babam. Bu olay olduğu andan itibaren hep yaptıracağız, hep yaptıracağız dedi. Kolunu yaptıracağız dedi. Ondan sonra ben istemiyordum açıkçası.
Neden istemiyordun?
Yani ben dediğim gibi hem bilateral değilim, bir elim daha var.
Hı hı.
Duruma alışırım diye düşünüyordum. Hem de çok yeniydi benim için. Kabul edebileceğimi ilk başta düşünmedim. Hem de çok hani meblağ olarak birazcık yüksek.
Hmm.
O yüzden hani evet, hani ne olursa olsun babam yani.
Babaya yük olmak istemedin. Ay canım benim.
<laughs>
<laughs> Ama sen de onun ne olursa olsun biricik kızısın. Baban sana kıyar mı?
Öyle.
Baban mı ısrar etti bunun üzerine?
Evet, babam.
Ne dedi? Nasıl ısrar etti?
İşte babam sürekli, hatta ısrar etmiyor. Babam alacağım diyor hani. Sen önemli, ben alacağım yapıyor böyle. Ben babama konuşmaya gidiyorum. Babam hayır diyor, alınacak o kol diyor. Biz artık gidip gelmeye başladık işte. Ondan sonra evet <laughs> yok.
Sen babanı ikna etmeye çalışıyorsun. Baba almayalım, gerek yok diye.
El geldi, artık monte edilecek, işte kalıp dökülecek falan. Orada Sümeyye de yanımdaydı hatta. Biz arabadan indik. Ben böyle artık hani şey yapıyorum, kıvranıyorum nasıl söyleyeceğim istemediğimi diye. Çünkü artık alma günü yaklaştıkça iyice böyle strese girdim almayalım diye. Böyle şey yapıyorum, böyle baba falan yapacağım, <laughs> söyleyeceğim, söyleyemiyorum. En sonunda babama dedim ki baba almayalım dedim böyle. Babam böyle yapıyor. Ya kızım niye niye niye, böyle üst üste soruyor. Niye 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 alalım alalım falan diye. En sonunda dedi ki sen o kolu almazsan alma dedi. O zaman ben o parayı çöpe atarım dedi. Buraya bu çöpe koyar giderim dedi böyle. Ya da dedi alırsın hiç takmazsın dedi. Sonra aldık. İyi ki almışız. Babam mutlu çünkü. Kolumu gördüğü zaman mutlu oluyor. Her zaman bu kolumla tokalaşıyor.
Öyle mi?
Elini öpeceğim zaman her zaman bu elimi uzatıyor.
Ay.
Böyle kullandığımı gördüğünde falan böyle el sallatıyor bana. Ben de ona el sallıyorum.
<laughs>
Öyle. Mutluyuz. Allah hepimizin mutluluğunu daim etsin.
Amin. Amin. Yine <laughs> baba kız muhabbetiyle bizi duygulandırdın Rabia. Sümeyye, sen nasıl şahit oldun bu olaya? Baba tarafında mıydın, Rabia tarafında mıydın?
Ben yani iki tarafta da değildim açıkçası. Ortada kaldım. <laughs> Rabia ablam çok bunaldı, böyle anlatamadı. Enişteme de hani bir şey diyemedim. O şekildeydi yani.
Ama <laughs> Süleyman Bey de kimin kızı olduğum belli. Süleyman Bey de azmiyle, kararlılığıyla değil mi? Ya bu kolu taktıracağız ya da o parayı çöpe atacağım demiş.
Evet. Yani o gün öyle dedi. Ben de bu parayı ya burada çöpe atacağım dedi ya o kolu alacağız dedi. En son annem de şey dedi, üzme bu artık bu adam hani dayanamıyor zaten dedi.
Öyle mi? Çok üzülmüştür tabii. Başına o talihsiz olay geldiğinde.
Evet.
Sen çünkü ona yardım etmek için oradaydın ve öyle bir durum olunca eminim çok üzülmüştür o da tabii.
Çok üzüldü. Yani ya ben tabii bir baba olmadığım için anlayamam ama gördüm hani.
Duygusunu gördün.
Yani acıyı elimde değil de babamda gördüm.
Öyle mi? Nasıl?
Yani babamın üzüntüsünde.
Yani babanın üzüntüsü seni kolunun yokluğundan daha mı çok acıttı? Elinin yokluğu.
Evet.
Gerçekten mi?
Evet. Beni üzen şey elimin olmaması olmadı çünkü dediğim gibi her şeye alışabiliriz. Her şeyi atlatabiliriz. Güzel şeyler gelebilir başımıza, kötü şeyler gelebilir. Hiç önemli değil. En nihayetinde yaşıyoruz, şükretmeliyiz, nefes alabiliyoruz.
Evet, evet.
Nefes almanın kıymetini öğrenmeliyiz en başta zaten. Ama bazen hani sevdiklerinizin acısı nefes bile aldıramayabiliyor. Öyle.
Rabia sen nasıl bir insan çıktın <laughs> böyle ya? Ay canım benim ya. <laughs> Of. Güzel insan.
Teşekkür ederim Kenan Bey. O sizin güzelliğiniz.
Canım benim. Sana şans diliyorum. Şimdi birazdan sorumuz gelecek. Ama hakikaten bunu geçen programda da söylemiştim. Bizi halden hale soktun diye. Yine öyle yapmaya devam ediyorsun. Yani bileğinin acısı değil de babanın